Fırında sarımsaklı fesleğenli ekmekleri çocuklar çok seviyorlar. Ben Ramazan'da ilk Ramazan pidesiyle denemiştim. Çok hoşuma gitti. Şimdi de yine pideyle yapacağım. Siz başka ekmekleri de deneyebilirsiniz. Önce zeytinyağımızı kullanalım. Sarımsaklarımız burada. Tuzla beraber ezeceğiz. Bol bol da fesleğen kullanacağız sonra. Atalım. Evet, artık zeytinyağımı da ekliyorum. Domateslerimizi de ekleyelim. Evet, şimdi bu güzel sosla ekmeklerimizin üzerini bir ıslatalım. Onları fırınlayacağız. Mis gibi fesleğen kokacak. Ekmekler fırında. Ben o sırada biraz da meyvelik hazırlamak istiyorum. Meyve eğlenceleri hazırlamak istiyorum. Ananası ikiye bölmüştüm. Onun şimdi içinden çıkan ananasları bir güzel küp küp doğrayalım. İlk iş onunla başlayalım. Sonra evimizde ne meyve varsa içine onları yerleştirebiliriz. Şimdi bir de çocuklar bunu çok severler. Hazır bu bahçıvanın lezzet topları da elimizdeyken onları meyveyle de karıştırabiliriz. Önce onları açalım. Sonra böyle gelişi güzel üzümleri alalım. Hatta eriklerimizi de alalım. Onlardan minik top gibi yapalım onları da, öyle düşünelim. Ve geçirmeye başlayalım. Ve en sonda çubuğumuzu çilekle bitirelim. Bahçıvanın lezzetli peynir topları başlı başına harika bir lezzet. Çocuklar çok seviyorlar. Hepimiz çok seviyoruz. Ama böyle fesleğenli bir sunumla da bence çok daha güzel olacaklar.